Roman öyküye göre daha geniş bir çevrede oluşur arkadaşlar. Olay, yer, zaman e, ögelerinden oluşmaktadır. Dört tane yapı unsuru var. Serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır romanda. Yalnızca birinci tekil kişi tarafından yazılmaz romanlar. Üçüncü tekil kişi tarafından da yazılır. Hatta daha fazla üçüncü tekil kişi tarafından yazılanlar. E, gerçek hayatta yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları anlatır. Olağanüstülüklere çok yer vermez romanlar. D seçeneği doğru cevabımız. Kahraman anlatıcı olayın içinde yaşayan kişidir. E, olayın içinde yaşamaktadır. Gördüklerini, duyduklarını, bildiklerini anlatır. E, olaylar kahramanın yani anlatan kişinin duygu ve düşünceleri etrafında gelişir. E, diğer kişilerin duygu ve düşüncelerini kendi sözleriyle ifade eder elbette ki. Çünkü anlatıcı kendisidir. E, kendiyle ilgili gözlemci durumda değildir. O diye anlatmaz, ben ya da biz diye anlatır arkadaşlar. Ee, eğer o diye anlatıyorsa zaten bu kahraman değil, gözlemci bakış açısıdır. Yani üçüncü kişi anlatıyordur. Çünkü niye kendisinden o diye bahsetsin, ben diye bahseder. Cevabımız E seçeneği. Ahmet Bey çalışkan bir öğretmendi. otuz yaşına kadar Ankara'da öğretmenlik yaptı. Aslında emekli oluncaya kadar burada kalma niyeti vardı ama annesi ölünce babasının yanına döndü. üç beş yılda ne yaptık arkadaşlar? üç cümleye sığdırdık. Yani ne yaptık konuyu? Özetlemiş olduk. Bir romanı özetlemiş olduk. Cevabımız C seçeneği. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanından alınan bir parça arkadaşlar. Huzur modernliği temsil eden, yani modernliği esas alan bir romandır. Ee, anlatıcı ilahi bakış açısını kullanmış çünkü kişilerin beyninden geçen olayları biliyor. İç konuşma tekniği var çünkü kişi kendiyle konuşuyor arkadaşlar. Kahraman iç dünyası anlatılmış, olay anlatımdan çok birey ön plandadır. Evet, bunlar modernizmi esas alan romanlar. E seçeneği edebiyatın kitleleri harekete, harekete geçirme gücünden. Bu daha çok arkadaşlar toplumcu romanlarda vardır. Yani ne yapacak toplumcu roman? Ee, bir e, A köylü çatışmasını ya da bir fabrikatör işçi çatışmasını ya da bir öğretmen imam çatışmasını işleyip e, halkı bilinçlendirecek. E, bu Huzur romanında özellikle parçamıza baktığımızda böyle bir şey elbette ki söz konusu değil. Toplumcu bir roman değil, toplumcu gerçekçi bir roman değil. Cevabımız E seçeneği.
Bir roman ya da hikayede zaman, olayın geçtiği zaman yani, kişi yani kahramanlar, yer yani mekan, olay örgüsü yani olayın ne olduğu, romanın ya da hikayenin yapı unsurlarındandır. Edebi akım, örneğin romantizm, realizm, bu romanın yap, e, yapı unsurlarından değildir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Olay ağırlıklı bir metin okuduk arkadaşlar. Ee, olay ağırlıklı metinler gezi yazısı olamaz. Gezi yazıları daha çok geziden görülen yerleri anlatır. Ee, oralarla ilgili detay verilir. İkileme var, hemen hemen demiş. İkilememiz var. Öyküleyici anlatım, evet bir olaydan bahsediyor. Irmağın öte, e, öte geçesindeki tepelere hemen hemen karşı karşıya irdiler diyor. Olay var. E, hikaye ya da bir roman metni olabilir. E, cevabımız üç söylenemez. Yani yalnız E seçeneği. Bir roman ya da hikaye metninden alınmış bir e, parça arkadaşlar. E, anlatıcı kahramanlardan biri değildir. Üçüncü tekil anlatım kullanılmış. Yani e, gözlemci anlatım var. Yani olayı anlatırken biz şöyle yaptık, böyle yaptık, şuraya gittik, buraya gittik demiyor. Bakın hep üçüncü tekil anladı, vurmuştu, e, yenilmişti, indi, ediyordu, çoğalmışlardı gibi hiç birinci tekil ya da birinci çoğul kullanılmamış. Dolayısıyla anlatıcı kahramanların bir tanesi değildir. E, cevabımız B seçeneği. Roman ve hikayelerde birinci kişili anlatım, e, kahramanın başından geçenleri yani olay örgüsünü kendisi anlatmasıdır. Burada kahraman olayın içinde değil arkadaşlar, dışında. E, dolayısıyla birinci kişili anlatım e, var diyemeyiz. Bu üçüncü kişili anlatım arkadaşlar. Yani olaylar yazarın gözüyle anlatılmış. Cevabımız D seçeneği. Hangisi söylenemez arkadaşlar? Burada birbirini çürüten iki tane seçenek var. Kahraman bakış açısı mı kullanılmış? Üçüncü kişili anlatım mı kullanılmış? Yani gözlemci bakış açısı mı? Baktığımızda arkadaşlar kahraman metnin içinde değil. Yani dışarıdan başka biri anlatmış. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Kahraman anlatsa şöyle derdik. Eve koştuk ya da koşmuştuk gibi. E, görüyordum, gidiyordum ben. Yani içinde olduğunu hissettirir. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Cevabımız B seçeneği.